Ağlayan kek yapmak için öncelikle fırınımızı ısıtıyoruz. Çünkü kek yaparken ısıtılmış fırına girdiğinde kekimiz çok daha etkili kabaracak. Dilerseniz malzemelerimize geçelim. dört adet yumurta, üç yemek kaşığı kakao, üç Türk kahvesi fincanı toz şeker, üç Türk kahvesi fincanı un, bir adet kabartma tozu, bir adet vanilya, tepsimizi yağlamak için bir miktar sıvı yağ, üzerine dökmek için bir adet hazır çikolatalı sos ve hazırlamak için yeteri kadar süt, bir adet krem şanti ve hazırlamak için yeteri kadar süt. Bu tarifimizde yaklaşık bir litre süt kullanacağız. Bol sütlü bir kekimiz olacak. Dilerseniz yapımına geçelim. Öncelikle yumurtalarımızı derin bir karıştırma kabına kırarak başlıyoruz. İyi bir kek elde etmenin püf noktaları öncelikle malzemelerin kaliteli olmasıdır ve oda sıcaklığında olmuş olması ve mümkünse ısıtılmış bir fırına girmesi. Genelde ev hanımlarının zaman zaman yapmakta zorlandığı bir şeydir kek yapımı. Aslında çok basittir. Önemli olan püf noktalarına riayet etmek. Toz şekerimizi yumurtamızın üzerine ekliyoruz ve bir mikser yardımıyla yaklaşık beş dakika kadar çırpıyoruz. Burada önemli bir püf noktasıdır bu. Şekerle yumurtayı ne kadar çok çırparsanız o kadar lezzetli bir kekiniz olacak. Kekimizi çırparken içerisindeki şekerlerin tamamen eridiğini görmek istiyorum. Hemen hemen bir kıvam, krema kıvamına gelecek şekilde çırpıyorum. Yumurtalarımızla şekerlerimiz tamamen özdeşleşti. Şimdi içerisine bir Türk kahve fincanı kadar süt ilave ediyoruz. üç yemek kaşığı kakaomuzu ekliyoruz. Ve tekrar mikser yardımıyla çırpıyoruz.
Şimdi içerisine unumu ve kabartma tozu vanilyamı ilave edeceğim. Yine iyi bir kek yapmanın bir püf noktası kuru malzemelerimizi eleyerek kullanmak. Kekimizin güzel kabarmasını istiyorsak birinci olarak malzemelerimizi çok çırpıyoruz. Kuru malzemelerimizi eleyerek kullanıyoruz. Ve daha önceden ısıtmış olduğumuz fırına verip ilk on beş dakika yirmi dakika kadar kapağını açmadan pişiriyoruz. Kekimiz hazır. Şimdi bir adet dikdörtgen borcamın içerisine bir miktar sıvı yağ gezdiriyoruz. Sıvı yağ her tarafa eşit bir şekilde dağıtmaya çalışıyoruz. Kekimiz tepsimize yapışmasın diye sıvı yağla yağladık. Hazırlamış olduğumuz kek harcını içerisine döküyoruz. Kekimizde oluşan hava kabarcıklarını önlemek için karışımımızı tepsiye döktükten sonra tepsimizi yavaşça tezgaha birkaç kez vurup üzerindeki içerisindeki hava kabarcıklarını ortadan kaldırıyoruz. Ve önceden ısıtmış olduğumuz yüz yetmiş derece fırınımıza pişmek üzere veriyoruz. Yaklaşık bir on beş dakika kadar süreyle pişecek. Çok hızlı pişen bir kek bu. Kabarmaya başladığı zaman üzeri hafif renk değiştirdiğinde fırınımızdan alacağız. Kekimiz pişti ve ılık bir hale geldi. Şimdi iki bardak süt ile kekimizin her tarafını ıslatıp soğumaya bırakacağız. iki su bardağı sütümüzü kekimizin her yanına döküyoruz. iki su bardağı süt size çok fazla gelebilir. Ama müthiş bir yumuşaklık veriyor kekimize. Zaten kekimizin içinde çok az miktarda süt kullandık. Ve yağ da yoktu. Müthiş hafif bir tatlı olacak. Şimdi sütümüzü döktük ve kekimizi tamamen soğuması için kenara alıyoruz. Kekimiz soğudu. Şimdi üzerine hazırlamış olduğumuz krem şantiyi dökeceğiz. Krem şantimizi kekimizin her tarafını düzgün bir şekilde yayıyoruz. Bunun için bir spatula da kullanabilirsiniz. Bir kaşık yardımıyla da yapabilirsiniz.
Krem şanti miktarı eğer size az gelirse iki su bardağı süt ile iki paket krem şanti de kullanabilirsiniz. Ama çok fazla yoğun tat olsun istemezseniz bir poşet krem şanti de yeterli. Burada önemli olan malzemelerimizin soğumuş olması. Kekimiz fırından çıktı. Ilık iken sütünü döktük ve soğumaya bıraktık. Tamamen soğudu. Eğer soğumadan krem şantisini sürmüş olsaydık kek krem şantiyi eritecekti ve hoş olmayan bir görüntü olacaktı. Biz de bunu istemiyoruz. Sunumunu isterseniz bu şekilde bırakıp dilimleyip tabaklara alırsınız ve üzerine gelişigüzel çikolata sos dökebilirsiniz. Ya da tamamen krem şantinin üzerini çikolata sos ile kaplayıp o şekilde de dilimleyebilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Şimdi önceden hazırlamış olduğumuz çikolata sosumuz gördüğünüz gibi arada çırparak soğuk bir hale geldi ve kıvamı da oldukça güzel. Şimdi dikkatli bir şekilde çikolata sosumuzu kekimizin her yanına döküyoruz. Çikolata sosun kıvamı sürekli karıştırdığımız için çok güzel oldu. Ve çok rahat sürülebiliyor krem şantinin üzerine. Buzdolabında bir süre dinlendirdikten sonra tamamen kreması içini çekmiş ve enfes dokusuyla kekimiz servise hazır olacak. Ağlayan kekimiz hazır. Şimdi hep birlikte servisine geçelim.